Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Gerede Sokak Hayvanları Barınağı'ndaki görüntüler üzerine harekete geçerek 35 tane köpeğin bakımı için Düzce'ye getirilmesini sağladı. Son günlerde sosyal medya üzerinden Türkiye gündemine oturan ve iç burkan görüntülere Düzce Belediyesi kayıtsız kalmadı. Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü görüntüleri izledikten sonra Gerede Belediye Başkanı Mustafa Allar'ı arayarak sokak hayvanlarının bakımlarını üstlenebileceklerini belirtmesi üzerine 35 köpek Düzce Belediyesi Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezi ve Geçici Bakım Evi'ne getirildi.
Sosyal medyadan ve basından gördüğümüz kadarıyla yaşanan olaylara hepimiz çok üzüldük. Biz de elimizden geleni yapabilmek adına oradaki sahipsiz sokak hayvanlarına yuvamızı açtık. 35 tane köpek cumartesi günü genel durum muayenesi yapıldıktan sonra dış bakım muayenesi özellikle veteriner hekim kontrolünde bakım evimize teslim aldık. Teslim alındı. Gereken tedavilerine başlandı şu anlık. Kısırlaştırılmayı bekliyorlar. Kısırlaştırıldıktan sonra da postoperatif bakımla, yani operasyon sonrası gerekli müdahalelerin yapılması durumunda süreçleri toparlandıktan sonra, süreçleri bittikten sonra geri teslim edilecek.